Borsa Bilgiseli'nden herkese merhaba arkadaşlar. 5 Mart tarihli halka arz hisselerinin kapanış verileriyle sizlerle birlikteyiz. Patek'le başlıyoruz yine. Patek ne yazık ki tavan serisini bozdu ve bugün tabandan kapattı. Gün içerisinde 157 lirayı da görmüştü ancak 131 lira 10 kuruşa kadar düştü. Yani taban oldu. 34 milyon işlem hacmi oldu. Bayağı da yüksek bir hacim oldu ancak dediğim gibi son birkaç saat kala tabana oturmuştu ve oradan da tekrar çıkamadı. Taban kapattı. Tavan serimizde 15 tavanla son bulmuş oldu Patek'te. Limak'la devam edelim. Limak bugün tavan açtı, tavan kapattı. Herhangi bir şekilde hiçbir zaman bozmadı tavanı. 38.12'den açtı ve 38.12'den de kapattı. Nispeten son iki güne göre çok da düşük bir işlem hacmi vardı. Yani burada gördüğünüz gibi 53 milyon ve 13 milyondan sonra bugün 4 milyon civarında bir işlem hacmi oldu. Ve 9. tavanını da yapmış oldu. Alvest'e devam edelim şimdi. Alvest yine tavan açtı, tavan kapattı. 4. tavanını yaptı. 28.42'den de kapattı. 126 binde işlem hacmi oldu. Oba Makarna, Oba 52 lira 20 kuruştan açmıştı sabahleyin ve 52.20'den de kapattı. 3. tavanını yaptı. İşlem hacmi de biraz yükseldi tabii ki. 564 bin işlem hacmi oldu bugün Oba Makarna'da. Ve son olarak Artemis'e bakalım. Artemis'te de yine ikinci tavanını yaptı. 30 lira 66 kuruştan işlem görmüştü. Kapanışı da yine 30 lira 66 kuruştan tavandan kapattı. 33 bin civarında da işlem hacmi oluşturdu. Bilgilerimiz bu şekildeydi. Kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.